Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Resident Evil iki kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yapıyorduk? Laboratuvara gidiyorduk. Yani yuvaya gidiyorduk daha doğrusu. Oraya gidip de G-Virüs'ü e, durdurmaya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi en son bir sahne vardı zaten. Şey verdi bize Ada, e, dedi ki işte sen durdurmazsa sen beni e, beni merak etme, sen beni burada bırak dedi. Ve bize bilekliği verdi, K bilekliği. Şimdi elimizde ne var? Hemen bakalım. Bir, şu anlık tek mermimiz var. O da yani elimizde bir şey var yani abi. O yüzden de sıkıntı yap.
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
O bizi bildi iki diye şey yap.
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
Oha.
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
Kapı sıkıştı kaldı.
Welcome to Nest. Enjoy your visit.
İyi eğlenceler diyor bir de.
Okay. I wonder where the G-Virus is.
Bakayım dinleme oda. Ee, ha bunlar şey, ee, kimden girdi kimden çıktı falan. Ha, şöyle bir kaydedelim abi, ne olur ne olmaz. Bakalım bir araştıralım bu, bu laboratuvarı. Güvenlik odası. Oo. Aa. Ne olmuş lan bu da? Aha, şey bulduk. Mermi. Pompalının mermisi. Güzel. Ya bakayım burada. Araştırma laboratuvarının kuzey bölgesinin haritası. Güzel. Tamam. Pizza miza. Adamlar burada yapıyorlar artık. Bak adam kan büksümüş, sürüklenmiş, sürüklenmiş. Ondan sonra buradan itibaren kaybolmuş. Ne oldu acaba? Şimdi bir saniye bize olanı var değil mi? Bakalım da ne olur ne olmaz abi. Önümüze kim bilir ne çıkacak, ne o çıkıp çıkmayacağını bilmiyoruz. Aha. Burada şimdi galiba şu bileklik baktığımız zaman bakın birinci, yani birinci e, bileklik ama buradaki ikinci kat, ikinci kat gerekiyor. Acaba burada bulabilir miyiz onu? Bakalım belki burada bir yerde vardır. Burada bir yerde giriş var mı? Şu olsun. Yok. Tamam. Ee, peki bak şuradan bu var. Buradan girebiliriz belki. Bakalım bir. İşte ben burayı hiç sevmiyorum abi. Ben burayı hiç sevmiyorum ya. Şu kaldık yerden hiç sevmiyorum. <laughs> Bir de gelin korkusu, gelin bir şeyi. Sen iyice geldi şey yapıyor ya. Hem çok karanlık hem de gelin müziği ikisi bir arada adamı şey yapıyor yani biraz. Aha.
Our menu is designed for your nutritional needs using our latest biological research.
Son of a bitch.
Please enjoy our tasty selection of healthy foods.
Ulan bu doktor lan.
Just.
Aha, bu da doktor. Gel bakayım, gel gel gel. Uf. Dolmuş abi bu ya. Çıkalım bakalım. Gidelim. Pompalı kalmamış değil mi? Hepsini harcadık ya. Bakalım. Bu ne? Barut. Dur bakalım, dur dur. Bunu birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Çok iyi, çok iyi. altmış tane mermimiz oldu. Çok iyi. İyi, güzel, yeterince kadar şey var. Aha. Yemek memek falan var burada lan. Demek ki bu kadar bırakılacak şey yani, acelesi olan var yani bayağı bir. Bıçağımız da var. Bu ne lan? İy. Neyse gidelim bakalım. Allah seni. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Estağfurullah.
Hmm.
Bir çıkmıyor arkadaşım ya bize. Zaten gerilim. Of. Ne olmuş lan burada? Ne var? Ee, alev makinesi. Bunun gibi bir şey galiba. Dur bakalım. Birleştir. Aynen. Ne oluyor? Kimyasal alev makinesi, bir şeyler yaptık. Birleştirdik bir şeyler. Bakayım. Bir şey yok. Hayda. Burada şey gerekiyor. Bir şeyler yapacağız burada. Aha, çipi bulduk. Çok iyi.
This might come in handy.
Evet, işimize yarar. Bak mesela şuradan gidebiliriz. Şuradan çıkabiliriz. Nasıl yani? Çıkamıyoruz lan buradan. Nasıl oğlum? Ha. Vay anasına. Böyle çalışıyormuş ha. İlla ki şey yapmamız gerekiyor. Ha, bu dişli çalışıyor. Tamam, güzel. O zaman gidebiliriz. Şu mavi kapıya.
Şuradan gidebiliriz mesela.
Doctor Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East Area.
Oğlum burada kimse yok. Niye çağırıyorsun? Hiç kimse yok burada. Abo. Abo. Aha. Ne bu? Özel kuvvetler konuşma kaydı. Alfa'da hareket. Hedef batılığına doğru ilerliyor. C virüsünü ve antivirüsü almaya gidiyor olmalı. Hararet konusunda anlaşıldı. V üç noktasına bulaşalım anlaşıldı. Alfa konuşuyor. Hedefe ulaştık anlaşıldı. Hedef için beklemeliyiz. Alfa konuşuyor. Hedef görüş anlamında karşı açmak için yöneliyor. Anlaşıldı, size isimler bekliyoruz diyor. C virüsü tespit ettim. İçeri giriyoruz. Doktor Bekin sessizce bizimle gidiyorsunuz diye bir
G-Virus is in the west area. Got it.
tamam. Batı tarafındaymış. Abi bu niyesi böyle ya? Ne çimen bir yer lan böyle? Allah'ım ya. Adamlara bak. Şimdi bunlar için kart bulmamız gerekiyor. Şunu da kullanabiliriz. Şu an ikinci çip mevcut. Üçüncü çip, dördüncü e, bulmamız gerekiyor ki bunlara ulaşabiliriz. Oh. Abo. Ha, şunlardan alalım. Aha. Dur şöyle bir tekrar kalacağız. Hani her zaman bulduğumuz yerde kaydetmemiz lazım. Çünkü bazen ne olup ne bittiğini bilmiyoruz. Şey yapacağız. Şimdi başka bir şey var mı da alacağımız? Ne var bakayım? Barut var. Güzel. Barut olmasa güzel. Bir şey var mı? Başka bir şey. Şunda bir şeyler var mı? Oha be. Ne oldu lan bunlar? Oo. Aha çip onda. Dördüncü çip.
Jesus. What happened here?
Çok fena şeyler olmuş abi burada ya. Bilgisayar var.
Senior staff clearance required for computer access.
Ha, bunun için üçüncü çip gerekiyormuş. Abi bu ne halt olmuş lan burası? Abi. Oğlum. Ne olmuş lan buraya? Ne oluyor oğlum? Aha.
Dur, senin ismini biliyorum. Hayır, bunu öldürmek için bunu yapacağız. Ama bunda daha fazla yok ya. O yüzden çok dikkatli kullanmamız lazım. Bir flash bombası bulduk. Güzel. Ne bakayım.
Dispensing solution now.
Düzeltip püskürtüyor. Kartuş diyor, bir saniye. Ee, şununla birleştir. Tamam. Ee, bakayım. Giyebiliyor muyuz? Aynen giyebiliyoruz. Oo. Şunu elimize taşıyalım da ne olur olmaz. <clears throat> Ama onu almak için nasıl tırmanacağız abi? Onu nasıl alabiliriz? Allah seni. O burada niye atılıyor lan? Alamıyoruz abi bir türlü. Ne bakayım burada. Bitki öldürücü bileşimi. Ee, bitki güç, bitki öldürücü bileşimi boş bir kartuş düzeltici dizesine yerleştirin. Yeterli miktarda U M B No yirmi bin No yirmi bir P G ekleyin, anında soğutun. Bitki kök üç aşağı hızlı bir şekilde büyüme gösteriyor. Eğer bazı şeyler kontrolden çıkarsa tekrar kontrol altına almak zor olabilir. Beklenmeyen bir kaza durumunda yukarıdaki bitki öldürücü tarifini hasarı en aza indirmek için dikkatli uygulayın diye bir şey var. Acaba bundan mı yapacağız? Bu ne lan? Oğlum. Ne olmuş lan buna?
Tövbe bismillah. Adam bildiğin şey olmuş yani. Bilgisayarda bir şey var mı? Ha, kurşun, mermi güzel. Şey, e, mermi diyorum. Bir saniye. Bir saniye. Şu bıçağı at. Bıçağı şey yapmadım. E, atalım. Atalım. Kullanırız belki. Lazım olur. Neyse çıkalım o zaman buradan. Peki başka nereden gidebiliriz ya? Bir şey yapacağız abi burada mı? Ne yapacağız? Şimdi bunları şey yapmak için bunu almak lazım. Şu bilgisayarda bir şeyler var mı? Herhangi bir şey varsa buradan devam edebiliriz. Peki bu da, aa, şu kapı var. E peki ne yapabiliriz ki şu an? İlla ki burada bir şeyler yapmamız gerekiyor. Oh. Şu şeyde bir şey yazıyor mu? Bir saniye şimdi. Şuradan gerekli, gereksiz olanı, gereksiz bir şey <laughs> yok aslında daha doğrusu. Hepsi lazım abi. Şu depo neyse dursun abi. Kabiliyetli kimlik birlikleri bu araştırma tesisinde işleri çalışmaya. Ben bir şey yapayım arkadaşlar. Bir, bir, bir şekilde bu maçı işim. Ondan sonra geri, tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. O zaman devam edebiliriz. Şimdi geri dönelim hemen. Orada bir şifre varmış, onu fark etmemişim. Şimdi tek tek deneyeceğiz. Şimdi şuradaki şifre var ya, onu yapacağız. Şimdi diyor ki şu. İkincisi bu. İkincisi şu. Kalın. Diğer üçü hangisi olabilir? Evet, verdi. Dur. Şu, şu. Bir saniye, bir saniye. Şimdi back diyelim. Şu, şu, şu ve bu galiba. Onayla. Evet. Bir tane şey açıldı diyor. Greenhouse. Biz neredeyiz? Biz bir merdiven açıldı diyor şu an. Şimdi bu merdiven nerede? Şu bir merdiven açıldı diyor ama. Burada arkadaşlar elimden geleni yani bilmediğim zaman bazen bir YouTube'dan bakıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bazen ne yaptığımı bilmiyorum. Yani ne yapacağımı ne edeceğimizi. Bu yüzden de yardım olarak YouTube'dan bakıyorum arkadaşlar. Bu yüzden hiç umarım şey yapmazsınız. Şimdi şu merdivende, hani şunda. Hadi bakalım.
Bakayım ne var burada. Tabii son zamanlarda baktığım zaman bakıyorum arkadaşlar. Araştırma laboratuvarı doğru bölgesi haritası. Tamam. Ne bu? Barut. Güzel. Bayağı bir tabancanın mermisini yaptık. Artık tamamız. Bu ne şimdi? Tamam, şu kapıdan gidelim. Bir şeyler bizi bekliyor bize. Oo. Yine ciddi ve cidden bir şeyler bekliyor bize. Aman Allah'ım. Ne olmuş lan bu ya? Aha. Şey var. Bir saniye. Ne yapmamız lazım? Oğlum bundan ne halt olmuş lan? Zafer haritası. Dur, bundan bir çıkartmam lazım bir şeyler. Bunda gerek yok herhalde. Bunda atamıyoruz. Atamıyoruz lan. Ee, şey yapalım. At. İncele bakalım buna. Bunda kesinlikle bir şeyler var. Aynen. Dur bir saniye. Hemen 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 hemen. Fotoğrafını al. Şöyle. Tamam. Şifre var. Ondan aldık. Burada bir tane daha bir şeyler var. Hmm, of. Acaba bir şifre olabilir mi bu? Allah size ne yapsın? Hepsi uyandı lan. Lan! Allah.
What the?
Allah sizi.
What the hell?
Ne patladı ya? Şu an var ya ter parçası ter ter. Resmen. Normalde bulmazdım ama burada bir şeyler varsa diye. Allah. Tövbe estağfurullah. Oha o ne lan? Alamıyoruz. Bir notu. Herkes dönüştü. Durmadan geri geliyorlar. Durmadan durmadan. Hepsini yakın. Bedellerinin tamamı simsiyah. Kül olana dek hepsini yakın. Başka türlü olmaz. Var mı hacı?
What the?
Oo, bir eşe mermi alıyoruz arkadaşlar. Aha, boyut buldum. Bir tane daha mı var? He, tamam, buraya geldik. Şimdi bir tane daha şifre vardı galiba. Onu bir bakalım, yapalım bunu. Şimdi neydi? Şu, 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 şu. Ne açıldı? Ha, şey açıldı galiba. Tamam. Ne açıldığını buldum. Tamam. Anladım ne olduğunu. Şimdi anlarsınız siz de. Şu açıldı. Şunu kullan.
Manual mode engaged. Adjust amount of solution to match cartridge capacity.
Duruyor. Bir saniye. Aha. Evet, yaptık.
Error. Solution temperature is outside acceptable range.
Ha. Diyor, ne yapacağız ki? Soğutun falan diyordu zaten. Nasıl soğutacağız? Ama bir soğutmak için bir şey var mı burada? Şimdi bunun için bir şey gerekiyor. Onu bulmak lazım. Elektronik. Şimdi arkadaşlar, ee, şimdi bu kapıyı açmak için bir şey gerekiyor bize. Bir tane alet gerekiyormuş. Bu aleti bulmamız gerekiyor. Ben bunu video dışında bulmaya çalışıyorum. Şimdi bugün bu kadar dedim, cidden e, biraz geç oldu saat. E, bugün bu kadar dedim arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. E, bugün <laughs> hani ben dedim e, bu videoda son oluyor diye düşündüm ama öyle değil. Şimdi bizim bu e, şeyi, şu kartuşu, kartuşu <laughs> konuşamadım. Bunu şey yapmamız gerekiyor. E, soğutmamız gerekiyor. Bu yüzden de e, bu soğutmak için, yani so so soğutucu için bir oda var. O oda kilitli. Bu kilitli olması için elektrik şey yapmamız gerekiyor. Elektrik e, bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu zaman bu aleti bulmamız gerekiyor. Bu aleti bulduktan sonra da e, onu bir şekilde çalıştırıp kapalı açabiliriz. Ama şimdi yapamıyoruz. Ben onu video dışında yapacağım. Bulacağım. Ee, bu video kayıp, kayıp olmasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım ee, güzel bir video olmuştur. Ee, bakalım bir sonraki videoda e, neler olacak, neler bizi bekleyecek. O zaman videoda sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.